Huzur hazırun cemiyeti irfan laindir, münafıktır, dinsizdir, kafirdir şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine hamd-ı bir gayret. Eyvallah. Hak dostum hak diyerek başlayalım söze. Bugün huzura geç geldiysem şayet, üstümüze düşmesin rehavet. Söyledikçe sergüzeşti verir letafet. Dinleyin indi benden acizden hoş bir hikaye. İsim isme, cisim cisme, semt semte benzer. Geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek, vakit geçer demişler. Demişler demesine de sözüm meclisten dışarı. Bazen an gelir, rüyada olsa bile vakit geçmek bilmez. İşte öyle bir an, işte öyle bir andan sizleri misafir edeceğim. O anın içinde bakalım neler yaşanmış. Efendim, geçmiş zaman olur ki Sultan Murat Han gece gördüğü bir rüyanın etkisiyle kendisinde değildir o gün. Çok müthiş bir rüya görmüştür. Yani hasılı o gün Sultan Murat bir hoştur. Telaşlı görünür, herkes onun o şekilde telaşlı olduğunu bugüne kadar hiç görmemişlerdir. Sanki Sultan Murat bir şeyler söylemek ister ama sonra vazgeçer. Ya neşeli deseniz değil, üzüntülü deseniz değil. Ya ve velhasılı Vezir-i Azam Sivayuş Paşa yanına gelir. Hayrola sultanım, canınızı sıkan bir şey mi var? Sultan Murat düşüncelidir. Yok vezir yok. Sadece akşam çok garip bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah sultanım. Hayır, hayırdır elbette. Ee, ama hayır mı şer mi öğreneceğiz. Vezir, hazırlan. Dışarı çıkıyoruz. Nasıl yani sultanım? Hazırlan. Dışarı çıkıyoruz.
İkisi iki molla kılığına girerler. Sultan Murat bazen hükümranlığı içerisinde halkın arasına karışır, böyle kıyafetlerle dolaşırmış. İşte o günde iki molla kılığına girerler, çıkarlar yola. Vezir-i Azam Siyavuş Paşa ve Sultan Murat. Görünen o ki padişah hala, hala o rüyanın etkisindedir. Ve gideceği yeri sanki iyi biliyordur. Rüyada gördüğü şeyin birebir aynısı gibi çıkıyordur her şey. Hızlı ve kararlı adımlarla Beyazıt'a doğru çıkar. Sonra döner Vefa'ya. Zeyrek'ten aşağı şöyle bir sallanır, Unkapanı civarında şöyle. Oh, bir soluklanır. Etrafına şöyle dikkatlice bakınır. İşte, işte tam o sırada yerde yatan, yerde yatan bir ceset görür. Gözlerine bakar, gözleri, Allah Allah, ben bu anı hatırlıyorum. İşte ahalinin o kalabalığın içerisinde konuştuklarına şahit olur. Kimisi yerde yatan cesede bakar, kimdir yahu bu? Ötekisi der ki,
Ya aman hocam hiç bulaşma ya. Ay yaşın biri ya, bilmiyorum ay yaş bu her gün şişeyle dolaşıyor yanında, görmüyor musun ya?
Ötekisi der ki, kardeş sen nereden biliyorsun? Beraber mi içtiniz? Niye biliyorsun? Nereden böyle söyledin?
Ya müsaade et de bilelim be kardeşim ya, bilelim ya. kırk yıllık komşuyuz ya, biz kırk yıllık komşuyuz bu adamla ya. <laughs> Bir başkası tafsilata girer böyle içinden çıkamaz, böyle olur ondan sonra düşün. Ya aslında iyi sanatkardır ya, iyi sanatkardır. Ha bu var ya, bu Azaplar Çarşısı'nda çalışır.
Nasıl yani?
Evet, Azaplar Çarşısı'nın meşhur bir nalıncısıdır. Nalının hasını yapar. Ancak hasını yapar da kazandıklarını habire zıkkıma içkiye verir. Laf aramızda fuhuşa harcar.
Hey! Abo! Nereden gördün sen kardeş?
Ya sorma, şişe şişe şarap taşır yanına. Hem de, hem de nerede namlı, nerede mimli bir kadın görse takılıverir peşine.
Hey! Bu yaştaki adam, bu yaştaki adam, bu, bu, bu yerdeki, bu yerdeki adam ya.
Eee yerdeki adama sen ne ya? Aa!
O arada içlerinden birisi çok öfkelidir tabii bu konuda yerde yatana karşı. Hele yaşlının biri çok öfkelidir ki, ya isterseniz bunu bir, bir komşulara sorun, sorun bakalım. Ya onu bir cemaatte gören olmuş mu? Ha, gören olmuş mu?
Ötekisi der ki ya görmesine gerek yok ki, ben gördüm ya, ben gördüm Allah Allah.
Hasılı mahalleli döner ardına gider. Ceset ortada kalmıştır. Nalıncı ustası yerde yatıyordur.
Bizim tedbirli kıyafet mollalar kalırlar ortada. Tam vezir toparlanıp geriye dönüp gidecektir ki padişah omzundan tutar. Nereye vezir? E, sultanım, ya bu, bu cesetten, bu, bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sanırım. Yaklaşmayalım yanına. Vezir sen ne dersin yahu? Millet bu. Çeker gider. Kimseye bir şey diyemem niye gitti diye. Ama biz gidemeyiz, biz gidemeyiz vezir. Öyle veya böyle bu bizim tabağımızdır. Defini tamamlasak iyi olur. Nasıl yani sultanım? Ya bu yerde mi yatacak? Defini tamamlayalım. E, e, tamam sultanım, siz merak etmeyin. Ben e, saraydan böyle bir iki tane hoca gönderirim. Yollar de, defin işlemini hallederler. Buyurun saraya geri dönelim. Ya üstünüzde de bu vebal kalmaz. Ka- kalmaz. Yahu vezir, olmaz öyle şey. Ben rüyadaki hikmeti çözemedim hala. Peki ne yapmamı buyurursunuz sultanım? Üstümüzdeki kıyafet molla. O zaman mollalığa devam. Naaşı kaldırmalıyız önce. Ya en azından... Ya aman sultanım yapmayın. Yapmayın. Niye canım? Ya yapmayın sultanım, bunun yıkanması var. Tek, yani tekfini var, telkini var. Bunlar uzun işler. <laughs> Vezir merak etme. <laughs> Ben beceririm. Ee, ama önce bir gasilhane bulmalıyız. Ha, sultanım, sultanım ben biliyorum. Aa işte şu şurada bir mahalle mescidi var. Ee, ama olmaz. Niye olmaz sultanım? Olmaz vezir, olmaz. Ya vezir, sen ölseydin nereden, cenazenin nereden kalkmasını isterdin? Söyle bakalım. Aa, sultanım, ne bileyim ben ya Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, ya en azından Fatih Camii'nden kalkmasını isterdim. İyi söyledin bak. Şimdi iyi düşünelim. Ayasofya ve Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur, tanınmak istemem. Beni tanıyan çıkabilir orada. Ama Fatih Camii'ni iyi dedin vezir. Hadi, hadi yüklenelim şu e, cesedi. Aman sultanım yapmayın, gören olur. Yahu vezir etme, gel bakalım takıl peşimden. Defini alırlar sırtlarlar, gelirler camiye. Vezir sağa sola koşturmaya başlar. Neden? Çünkü kefen tabut bulmalıdır. Padişah ise bakır kazanları vurur ocağa, verir altına ateşi. E, usul erkanınca da güzelce yıkanması gerekir ki na şöyle ayan beyan güzelleşir yani. Yıkandıkça da nuru pak aydınlanır yüzü. Yani yüzü şakillere benzemez. Eh, meçhul nalıncıyı kefenler, tabutlar, musalla taşına koyar. Ama namaz vakti hayli vardır da. Bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yanına yaklaşır. Ne oldu vezir? Sıkıntı nedir?
Ya sultanım nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ya söyle vezir, nedir sıkıntı nedir? Sultanım biz yanlış yapıyoruz galiba. Yani nasıl yanlış yapıyoruz? Her şeyi doğru yaptık işte. Sultanım biz heyecana kapıldık. Yani sorup soruşturmadan buraya getirdik cenazeyi. Ya kim bilir belki bu meftanın bir hanımı vardır, yetimdir, yani yetimleri vardır. Vezir doğru söyledin ya. Neyse sen, sen meftanın başında bekle. Ben mahalleye bir dolanıp geleyim. Padişah garip maceranın başladığı noktayı geri döner. Sorar soruşturur. Nalıncı ustasının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın aralar. Hadiseyi metanetle dinler. Sanki, sanki bu ihtiyar kadın vefat haberini bekliyor gibidir. Sonra sultana der ki, evladım Allah razı olsun senden. Zahmetler oldu sana. Geldim bu haberi buraya kadar getirdim. Helal et hakkını evladım. Belli ki, evladım belli ki çok yorulmuşsun. Ah, yani şu eşeğe çöküp e, bir otur istersen sana bir şeyler getireyim. Yok teyzem yok, sağ olasın der. Sultan Murat oturur. Kadın da eşeğe oturur. Belli ki çok düşüncelidir. Ellerini şakaklarına dayar. Kendi kendine konuşmaya başlar ihtiyar kadın. Biliyor musun evlat? Ah, bizim efendi çok alemdi vesselam. Nasıl yani teyze? Çok alemdi. E, komşular ileri geri bir şeyler söyler. <laughs> Yok yok, öyle değil evladım. Akşamlara kadar işini çok sever. Çok güzel nalın yapardı. Ama, ama birinin elinde şarap şişesi görmesin. Elindekini, avucundakini verir, o şarap şişesi elindeki olan kişinin şişesini satın alırdı. Sonra getirip helaya dökerdi. Nasıl yani? <laughs> Evet. Her gün bir iki tane şarap şişesini birkaç kişinin elinden alıp helaya dökerdi. Ah evladım. Sonra nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Hani o malum kadınların ücretlerini öder, eve getirirdi. Nasıl yani teyze? <laughs> Evet, eve getirirdi. Yani derdi ki kadınlara, ben sizin zamanınızı satın aldım mı? Aldım. Onlar da aldın amca derlerdi. Öyleyse şimdi dinleseniz, ben gelene kadar da e, şu e, nenenizi dinleseniz deyip kadınları bana emanet eder, çeker giderdi. Ben de o kadıncağızlarla oturur onlara menkıbeler anlatırdım. Bazen mızraklı ilmihal, Hüccetül İslam okurdum onlara evladım.
Bak sen, teyzem, millet böyle bilmiyor ama Nalıncı Baba'yı. <laughs> Milletin ne sandığı umurumda değil evladım. Onun da umurunda değildi zaten. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Kimse onu bir yakın mescitte görmezdi. Derdi ki, öyle bir imamın arkasında durmalı ki, tekbir alırken Kabe'yi görmeliyim derdi. İyi, hoş dermiş de teyzem. <laughs> Öyle imam kaç tane kaldı şimdi? <laughs> İşte o yüzden evladım, nişancıya, sofulara kadar uzanırdı o yaşlı haliyle. Hatta bir gün, bak, bak efendi dedim, ya sen böyle, sen böyle böyle yapıyorsun, uzak camilere gidiyorsun ama komşular seni camide görmüyor, kötü belleyecek. Şarap şişelerini getiriyorsun, kötü kadınları eve getiriyorsun, herkes seni kötü belleyecek. Beyim, inan cenazen kalacak ortada, kimse kaldırmayacak. Sultan Murat acı bir tebessüm. Evet teyzem, aynen söylediğin gibi oldu. <laughs> Kimseye zahmet olmasın diye mezarını kendi kazdı. Aha da bak, görüyor musun? Şu evin arkasındaki ağacın dibi, oraya kendi astı. Ben, ben üstelemedim. İş, iş mezarla bitiyor mu dedim. Herif, iş mezarla bitiyor mu? Hadi kazdın o çukuru. Sonra seni kim yıkasın? Kim kaldırsın herif? Merak ettim teyze. Ne dedi o zaman? <laughs> Uzun uzun güldü. Sonra Allah büyüktür be hatun. Hem padişahın işine, padişahın işine hatun. Dostlar, Allah'ın öyle halis kulları vardır ki, çoğu zaman istesek de onları göremeyiz, bilemeyiz. Hoş, bazen kendileri de yüce gönüllerine nakşedilmiş olan makamlarının farkında bile değillerdir ya. Hulasa kalp ile boyun büker ümmet Muhammed'e, Halife-i Müslüme dua ederler işte böyle ki zatlar. Samimi niyazları ile zırh olurlar halka hakkıyla hizmet sunan sultana. Bir seher vakti gözyaşı ile yapılan dua binlerce topun yapamadığını yapar. Öyle ki o dualar sayesinde zalimler yerle yeksan olur.
İşte mübarek Ramazan-ı Şerif'te duaların edileceği bir saatte, zamanda sizlere misafir oldum. Efendim ben bu mec ben bu hikayeyi bir mecmuanın aralarından, arasından aldım, sizlere nakşettim. Hikayedeki kişi gerçek bir kişidir. Adı Nalıncı Baba. O adsız, şanssız Allah dostlarından biridir. Hikayenin aslı gerçektir ha. Asıl adı Muhammed Mimi Efendi'dir. Bergamalı'dır. bin beş yüz doksan iki yılında vefat etti. Cenaze hizmetlerini bizzat padişah gördü. Ve <laughs> ve mübareği evinin bahçesine defnetti. Kabri üzerine bir kubbe, içine bir çeşme koydurdu. Dahası bir tekke bile yaşat, tekke ile yaşattı adını. İstanbul'a gidenler bilir, türbesi Unkapanı'nda, Cibali fabrikasının hemen arkasında, Harapzade Camisi'nin karşısındadır. Nalıncı Baba Hazretleri, Allah rahmet eylesin. E işte dostlar, hikaye budur ki bir vesileyle aslını size hakkıyla anlatmaya çalıştım. Bu vesilenin kısmetiyle derim ki sakiye sohbet kalmaz baki. Her ne kadar sürçülisan eyledikse affola. Bir dahaki hikayede sevgili gençler, sevgili öğrencilerim, sevgili velilerim, Muradiye Öğretim Kurumu'nun sevgili velileri, bir dahaki hikayede sizlere güzel bir menkıbe anlatacağım. Kalın sağlıcakla.